Merhaba O S M severler. Evet arkadaşlar, daha doğrusu oyun severler diye girdim ama artık F M, O S M, P U B G olduğumuz için artık böyle ayrı ayrı sesleniyoruz. O S M'ci kardeşlerim selamlar olsun. Mayıs bitti. Haziran ayına bomba gibi yine taktiklerle Hamza Ayaz farkıyla damga vurmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi rakibim ikinci, aramızda altı puan mı ya da dört puan mı ne fark var. Ben üstünüm ama e, rakipten de yedi rank üstünüm. Deplasmanda ya da sekiz ranktı, yanlış olmasın. sekiz rank üstünüm, deplasmandayız. Bu kritik maç ama biz taktiğimize ve takımımıza tabii ki güveniyoruz. Burada o Valverde sakatlandı, kötü oldu. Bir de yedek bak işte. Yap, yapılan hatalardan biri bak mesela gol bulduk evet ama şöyle bir şey, oradaki hatayı size söyleyeyim. Yedek oyuncuları ayarlamamışım, çok kötü oldu. Mesela yedek kaçlık oyuncu girdi görmedim. Evet üç sıfır yine de o yedeğe rağmen güzel bir skor. İnşallah oyun cıvımaz. Çünkü e, Valverde'nin yerine De Jong falan girebilirdi. İşte yapılan hatalardan biri. Ben burada Hamza Ayaz bile olsanız hataya bakın, gol oldu. Ya burada maç dönebilirdi. Çünkü e, elli ya da altmışlık adam girdi. Yine de gayet güzel gidiyor. Evet üç bir. Ulan adamın iki golü sayılmadı gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi benim şu an orta sahadaki mesela şeyim düştü. Yine de üç sıfır net gördüğünüz gibi skordayız. Evet gol atamamış. Güzel. Aslında iki tane buldu ama gördüğünüz gibi o kadar güzel formasyon yallanmış yapmışım ki adam kendini <laughs> paramparça etti. Evet. Şöyle bir istatistiklere gidelim arkadaşlar. Burada Valverde işte bak hata. Ne yapmam lazımdı? Valverde'nin yerine yedek oyuncu mutlaka almam lazımdı. Orada almadığım için gördüğünüz gibi Oblakulov girmiş. Şöyle bir gidelim, Oblakulov kimdir? Beraber bir görelim. Gördüğünüz gibi elli ikilik oyuncu girmiş. Burada bu erken değişime rağmen ki olmazsa o kadar daha fazla daha farklı bitebilirmiş demek ki. Burada mesela ilk bak dakika üçte sakatlanıp burada elli ikilik orta saha girmesi demek rakibi artık biz de o yedi sekiz rank neredeyse farkı eşitlemeye yakın. Çünkü orta saham çok kötü düştü böyle. Burada siz bu hataları yapmayın. Çok da güzel denk geldi aslında bu videoda da. Yani Haziran ayında gördüğünüz gibi bak burada zaten on iki şut atmış, on bir şut atmışız artık burada. Ee, hani yüzde kırk dokuzda taktiğin tamamen formasyonuyla alakalı bir galibiyet oldu. Yoksa e, bizi öpebilirdi harbiden. Şu sakatlık çok kötü olmuş.
E, onu da fark etmedik gördüğünüz gibi. Evet, burada dört üç üç A Haziran güncel. Bak ofansif orta saha, bak burada De Jong'u alacağıma yedeğe. Mesela yedek oyuncuyu ne yapıyoruz? Şuradan geliyoruz hemen. Bastığınızda bakın benim burada De Jong altta kalmış. Görüyor musunuz hatayı? Buranın böyle olması lazımdı. O sakattan da girecekti. Bu arada da böyle normal liglerde veya girdiğiniz liglerde arkadaşlar Lamine Yamal'ı, değil mi? Lamine Yamal'ı mutlaka tavsiye ederim. Yani Mbappe falan eyvallah ama Lamine Yamal harbi döktürüyor. Vinicius da beş maçta on gol atmış. Tabi bu ligden lige değişir ama bu adam hiç şey yapmıyor. Mutlaka gol atıyor, yargı dağıtıyor. Tavsiye ederim. Bir de burada e, Manchester United'da Mainoo var. O da bayağı etkili, etkili. on dokuz hem on sekiz on dokuz yaşında olması da büyük etken. üç gol on bir asist oynuyor da bayağı da gördüğünüz gibi de işte mesela De Jong var bakın altı maç iki gol on asist. Hani bunlar hep şey taktiklerle alakalı. üç gol iki asist mesela. Yine burada Nkunku fazla bir şey yapmamış. Bizim Oblakulov bile ilk maçına çıktı. Hadi hayırlısı olsun inşallah. Evet arkadaşlar, burada dizilişte önemli olan oyuncu tabii ki ofansif orta saha. Ofansif orta sahamız iyi olmalı ki ben burada Valverde gördüğünüz gibi ofansif orta saha olarak ayarlamıştım. üç tane Osum vardı o zaman. Envanter kullanarak bu oyuncuyu şöyle gelişim o görüyorsunuz yüz iki yüz dört, yani aslında burada mesela kim var? Nkunku mesela hücumla defans arasında üç rank fark varken e, Valverde'de iki rank var ama şöyle bir şey, gayet de güzel performanslar gördüğünüz gibi bayağı da üstün oynuyorlar. Şimdi bu Valverde döndüğüne göre De Jong koyduğumuzda şöyle gol dediğimizde mesela altı iki gol on asist çok büyük bir etki bence, skora olsun oyuna olsun her türlü avantajı sağlatacak bir hareket. Burada yine mesela Marquinhos orta defans oynamasına rağmen dört asist yapmış bu şekilde. Burada değerli olan tabii ki takımın dengeli olması, takımın aynı seviyede olması, e, rakibe göre de taktiği mutlaka ayarlayın. Biz rakipten üstün oynadığımız için dört, yani üstün olduğumuz için dört üç üç oynadık. Şöyle gidelim bir. Görüyorsunuz aziz Allah. Mevkiler sabit oynadım deplasmanda olmama rağmen kanatları kullan. Normalde orijinalde şöyle yapacağız, şöyle başlayacağız ama ben bu maçı şöyle değinerek gideyim. sekiz rank olmama rağmen deplasmanda mevkiler sabit oynadım. dört dört iki ofansif geldiği için rakip özellikle. E, baskımız rakibe yakın oyna. altmış sekiz stilimiz hücumcu yetmiş üç ve yüksek hızla paslaşma altmış sekiz şeklinde oynadım. Ee, eğer kontratak ve uzun top oynasa da rakibim, ben burada offside açıp orta saha destekli oynayacaktım. Defansa destekli. O yüzden e, ofansif geldiği için buraları ellemedim. Alan markajı ve adam markajı olarak böyle. Normalde kullanacağımız, ben şöyle anlatayım bu taktiği nasıl kullanmamız gerektiğini. E, herkes en azından tam anlamıyla öğrensin. Şöyle aziz Allah Rabbim sen affet, camı da kapattık ama.
E, videoda ses net gitsin. Evet arkadaşlar, bunu özellikle iki rank düşük olduğumuzdan sekiz rank yükseğe kadar rakip neyle gelirse gelsin bu şekilde orta saha defansa destek haliyle kullanabilirsiniz. Kontratak ve uzun top oynayan rakiplere offside'ı açınız. Gerisinde kapatınız. yedi, yedi rank ve üzeriyseniz mevkiler sabit oynayın. Yine kontratak ve uzun top oynayanı e, offside'ı açın arkadaşlar. Gerisinde mutlaka kapalı olmalı. Deplasmanda bak burası çok değerli ve önemli. Deplasmanda e, eşit ve e, güçlü olduğumuz rakiplere mesela eşitten sekiz ranka kadar, yani benim limitte tuttuğum ve son limit alt limit olarak kullandığım mevkiler sabit olarak başlatacağım. Yani sekiz ranka kadar orta saha defansa destek olmalı. Yani bu dört üç üç, dört dört iki gelenler için özellikle eşitten sekiz ranka kadar, sekiz ve üzeriyseniz mevkiler sabit oynadığınızda gördünüz siz de farkı zaten. E, rakibim ikinci dişimi size göstereceğim orayı da. Bu şekliyle oynuyorsunuz. Defansif gelenleri ise arkadaşlar bunu yine şöyle yapıyorsunuz. dört rank güçlüysek dört ranktan on ranka kadar yükseldiğimizde orta saha defansa destekliyorsunuz. Bu şekilde oynuyorsunuz. Ee, on rank ve üzerinde mevkiler sabit oynayıp kontratak ve uzun topta sadece offside açıyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz arkadaşlar. Haziran ayına bomba gibi bir giriş yapalım dedim. Şöyle bir lige bakacak olursak yendiğimiz adamı da görün en azından. Lig tablosuna girdiğimiz işte gördüğünüz yedi puan olmuş. dört puan farkmış. Yenince biz yedi puana çıktı. yirmi maçta seksen beş gol attık. Neden attık? Burada çoğu oyuncu girip çıkıyor, girip çıkıyor. Ee, özellikle kamp atanlar çok fazla. Takım alıp da bana kamp atanlar falan oluyor. Şöyle bir bakalım. Maç takvimi dediğimizde mesela burada görüyorsunuz. Adam bana iki maçta da, hele bak şu ikinci olan gördüğünüz gibi bana evimde kamp attı. Ben asla kamp falan atmadım. En son şöyle bir şey, bu adam özellikle ikinci, bakın ikinci sıradaki adam bana kendi evimde kamp attığı için adamın kampla oynadığını fark ettim ve ben de ona çeyrek finalde kamp attım. Bu adam büyük ihtimalle e, değiş, çünkü bana gizli attı. Atınca da ben de e, mecburen kamp attım. Atmamış, elek oldu çeyrek finalde. Sıkıntı yok. Biz burada para yarı final miydi o? Çeyrek finalde yanlış hatırlamıyorsam. Oradan e, güzel bir galibiyet aldık. Normalde ben asla kamp oynamam ama gördüğünüz gibi böyle kritik maçlarda da özellikle rakibiniz kamp atan, vallahi ben burada kamp atar diye bekledim. Hatta dört, dört farktan bire düşer dedim ama sıkıntı yok. Çünkü kampı böyle e, her yerde harcamamak lazım. Detaylıca rakibi gözlemleyip ona göre kullan. Like at, abone ol, devamı gelsin. Sıradaki taktiğimiz dört üç üç B ve A. dört e, yine e, Haziran ayının yenilmezlik taktiği, özel taktiği gelebilir. Bakalım sıradaki ne gelecek. Like at, abone ol, paylaş, devamı gelsin.